Arkadaşlar merhaba. Skor Analizi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi. Bülten çok iyi. Çok iyi maçlar var. Süper Lig'de, Trendyol birinci Lig'de, İngiltere Premier Lig, İspanya Ligi, İtalya, Fransa, Almanya. Almanya maçlarının çoğu beş buçukta başlıyor. Bu güzel bir şey. Ee, bol gollü bir karşılaşmalar geçecek. Bakalım hangi maç patlayacak, inşallah bize canlıda denk gelmez patlayan maç. E, maçlara geçmeden önce Telegram kanalımız bugün çok e, heyecanlı olacak. Çok maç paylaşacağız canlıdan. Gelmek isteyen arkadaşlar Telegram kanalımıza ücretsiz bir şekilde videonun altındaki linkten ulaşabilir arkadaşlar. Telegram'da e, canlı maçlar paylaşacağız. Bugün yirmiye yakın maç vereceğiz. Kafamızda maçlar var. Maçları belirledik. Onların gidişatına göre maçlarımızı paylaşacağız. Umarım güzel bir gün geçer bizim için. E, bol kazançlı bir gün diyorum herkese. Maçlarımıza geçmeden önce videoya videomuzu beğenelim arkadaşlar. Kanalımıza abone olup e, görüşlerimizi yorumlarda bildirelim. Bizlere destek olalım. İlk maçımız Dortmund Liverpool maçı. E, Liverpool Şampiyonlar Ligi'nde yenilgisini, ilk yenilgisini P S V'den aldı. Rahat oynadığı için, e, gruptan çıkmayı garantilediği için bu maçı e, bence fazla stres yapmadı. Fazla takmadan oynadığı için üç iki kaybetti arkadaşlar. Dortmund bu sene İngiltere'nin sürpriz takımlarından, e, Avrupa Kupalarını hedefliyor. yedinci sırada kırk puanı var. Bu maçı kazanırsa maç fazlası City'nin üstüne geçip e, dördüncü sıraya yerleşiyor arkadaşlar. Ama kolay bir maç olmayacak. Liverpool'un bir maçı eksik, elli üç puanı var. O maçı kazanırsa elli altı yapar. dokuz puan bu maçı da kazanırsa on iki puan yapıp Arsenal'la ikinci sıradaki takımdan yakın rakibiyle puan farkını on iki yapmak isteyecek arkadaşlar. O yüzden e, bu maç Liverpool için ölüm kalım maçı olabilir. Kazandığı takdirde şampiyon diyebiliriz Liverpool'a. E, maç sonucu iki bir elli orandan güzel bir oran açılmış. E, bu maçta tercihimiz bizim maç sonucu iki arkadaşlar. E, oranı düşük bulan arkadaşlar yüksek orandan maç sonucu iki ve iki buçuk üstü alabilir arkadaşlar. Bakalım oranına. Liverpool'a güzel oran açılmış bugün. bir elli oran. Bence gayet güzel bir oran. Ee, oynamak isteyenler bir elli orandan oynayabilirler. Nerede bunun oranı?
Birinci yarı deplasman sıfır buçuk üstte girebilirsiniz arkadaşlar. Eğer e, ben beklemek istemiyorum diyorsanız maç sonucunu ilk yarı Liverpool'un golünü alıp bir otuz altı orandan deneyebilirsiniz. Üst ve var da olabilir. Liverpool'un gol yiyeceğini düşünüyorum. Üst ve var bir kırk bir orandan. Nerede bu ya? Heh. Maç sonucu iki ve iki buçuk üst. bir seksen bir orandan bence gayet güzel bir oran. Çok güzel bir oran. Maç sonucu iki ve iki buçuk üstü diyebiliriz. Maç sonucu iki buçuk üst. Liverpool kazanır. İlk yarı Liverpool gol atar. Çok güzel bir tercihler. Ama benim tercihim, genel tercihim maç sonucu iki ve iki buçuk üst bir seksen bir orandan bu maçı böyle değerlendireceğim arkadaşlar. İkinci maçımız Everton Leicester City maçı. Everton iki takım da düşme hattında ama Leicester e, kritik durumda. on yedi puanı var. Everton'ın yirmi üç puanı var. Bu maç e, iki takım için e, kazanma maçı olması lazım. Maç sonucu sıfır biteceğini düşünmüyorum. E, maç sonucu bir, bir yetmiş, iki ve üç yetmiş beş arasında bakalım hangi takım kazanacak. E, Leicester City'yi kazanmaya daha yakın görüyorum. Çünkü çok sıkıntılı durumda. Bu maçı kazanıp yirmi puan yapıp biraz olsun rahatlamak isteyecek. E, Leicester City bu sene çok kötü ve gollü bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Everton ve Leicester City'nin iki buçuk üst iki sıfır iki orandan e, maç sonucu iki buçuk üst deneyeceğim arkadaşlar. Çok güzel bir oran açılmış iki buçuk üstte iki sıfır iki oran. Bu oranı ben denerim arkadaşlar. Tam gollü geçecek bir karşılaşma. üç buçuk üstüne bile gidebilir. üç yetmiş dokuz orandan üç üç buçuk ve dört buçuk üstüne doğru yedi doksan dört orandan hepsini sırayla deneyeceğim arkadaşlar. Canlıdan alacağım. Gidişata göre dört buçuk üstüne göre ilk yarının skoruna göre e, deneyeceğim arkadaşlar. Maç başında bizim tercihimiz iki buçuk üst iki sıfır iki orandan. Üçüncü tercihimiz Brest Paris Saint Germain. Paris Saint Germain Şampiyonlar Ligi'nde son maçını dört bir kazandı ve e, Şampiyonlar Ligi'nde bir üst tura yükseldi arkadaşlar. Kötü bir sezon geçirdi Şampiyonlar Ligi'nde Paris. Sonradan açıldı. Manchester City iki sıfırdan geri gelip dört iki kazandı. Liginde zaten e, namağlup lider. beş beraberliği var, on dört galibiyet var, kırk yedi puan. Marsilya en yakın rakibine on puan fark atmış. E, Brest Avrupa Kupaları için yarışıyor. yirmi sekiz puanı var ama Paris Saint Germain karşısında e, ben şans vermiyorum Brest'e.
Brest bu maçta kazanamaz ama Paris e, kazanır bir yirmi iki e, düşük oran bize yeterli değil. Paris Saint Germain benim korner takımım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi korner takımlarımı paylaşmıştım YouTube videolarda. E, o maçlarda bakabilirsiniz. Bol korner geçen kullanan takımlar orada var arkadaşlar. Brest, e, Paris Saint Germain. Paris Saint Germain kazandığı maçlarda bile, farklı kazandığı maçlarda bile iyi korner atıyor. Pozisyona giriyor. Bol gol atma istediği için e, bol bol korner çıkıyor. Kanatları çok kullanan bir takım. Kanatları kullandığı için de e, rakibe baskısında çok rahat korner gelebiliyor arkadaşlar. Brest'in üç dört korner desteğiyle bu maç on iki kornere kadar gidebilir. E, on iki, on iki kornerde üç otuz yedi orandan bence gayet güzel değerlendirilir ama biz ona girmeyeceğiz. E, fazla riske sokmadan sekiz buçuk üstü korner bir kırk sekiz ve dokuz buçuk üstü korner bir seksen beş ikisini de deneyebilirsiniz arkadaşlar. bir kırk sekiz oran bana yetiyor diyorsanız sekiz buçuk üstü korner bir kırk sekiz orandan deneyelim. Ee, ama benim tercihim dokuz buçuk üstü korner bir seksen beş orandan gayet makul, güzel bir oran arkadaşlar. Ee, deneyebiliriz. Bugünkü dördüncü ve son maçımız Real Madrid maçı. Real Madrid ligde sonradan açıldı. Ee, Barcelona çok iyi başlayıp kötü gitti. Bir anda üç dört maç üst üste berabere kalıp kaybetti arkadaşlar. Ee, puan farkı yedi Barcelona'yla. Ben Atletico Madrid'i, e, artık Atletico Madrid de iyi ama Barcelona ve Real Madrid arasında geçeceğini düşünüyorum şampiyonluğun. Ee, Barcelona için zor gözüküyor. Ama futbol bu. Belli olmaz. Çok iyi top oynuyor Barcelona. Geçen hafta bildiğiniz gibi yedi bir kazandı. üç buçuk üstü dedik. Dakika yirmi dörtte maç dört sıfırdı. Ee, korner geldi. on yedi korner, on sekiz korner çıktı. Yani yedi bir bitiyor maç. Maçta on sekiz korner çıkıyor. Ee, Barcelona bu. Ee, her an her şey olabilir. Ee, o yüzden Real Madrid'in bu maçı alıp yine rahat bir şekilde puan farkını e, aynı devam ettireceğini düşünüyorum. Maç sonucu ikiye bir yirmi bir oran açılmış. Ama biz maç sonucu ikiye bulaşmadan bu maçı e, iki buçuk üstü deyip kapatacağız. bir otuz dokuz orandan üç buçuk üste e, girmedim. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid'e güvenip tek başına yapar diye üç buçuk üstü e, dedim. bir, e, iki buçuk üstü oran düşük geldiği için bana maç üç sıfır bitti. E, dört maçtan üçü gelip Real Madrid yatmıştı ve short videosunda paylaştığım e, korner maçımızda Paris Saint Germain'i paylaşmıştım. O da geldi. dört maçımız gelmiş oldu arkadaşlar. E, maçlarım bu şekilde. Espanyol, Real Madrid iki buçuk üst bir otuz dokuz orandan deneyebilirsiniz arkadaşlar.
Maçlarım bu şekilde. Bugün canlıdan maçlarımızı devam edeceğiz. Telegram canlı bahis kanalımızdan maçlarımızı vermeye devam edeceğiz. Oradan gelip bizimle oynamak isteyen arkadaşlar e, Telegram kanalına gelip bizimle maçları takip edebilirler. Telegram kanalıma gelmek için videonun altındaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. E, Videomu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Herkese bol kazançlar diliyorum.